Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere OBS'te siyah ekran sorununu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunun bir sürü yöntemi olmakla birlikte ben size en kolay, en garanti yöntemini göstereceğim. Bu gösterdiğim yöntem zaten yüzde gerek yok. Size bahsetmeye başlamadan önce like diyor. Fakat OBS'te sizde ilk açtığınızda çoğu kişinin yaşadığı bir problem olarak siyah ekran gözüküyor olması çözümdür. Ayarlara giriyoruz. Dosya, şöyle tekrar göstereyim. Dosyaya geldikten sonra ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ayarlar kısmında en aşağı indiğimizde şimdi burada işleyici kısmı var gördüğünüz gibi. Sizde Direct diye gözükür muhtemelen. OpenGL gözükmüyordur. Buraya tıkladığınızda, ben şu an kayıtlı olduğum için tıklatmıyor. Buraya tıkladığınızda OpenGL sizde olmayacak. Tek bir seçenek olacak ya da dediğim gibi OpenGL burada bulunmayacak arkadaşlar. Peki bunu nasıl aktif hale getireceğiz? Yani burada OpenGL'in çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Zaten bizim bahsedeceğimiz şey de bu. Şimdi burası bir kalsın. Biz masa üstümüze ya da